We interrupt our program to bring you this important message.
Bu baristalar videoları GeForce Experience'dan çekmiş. O yüzden birkaç klip böyle bok gibi gözüküyor. Teşekkürler ve iyi seyirler.
Lan bütün kapıları aynı anda niye açıyoruz?
Orada boş verme benziyor değil mi?
Aa. Oh, gitti.
Ki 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 koş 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 koş.
Kimi görüyorsunuz da kim gidiyor lan?
Fastest boy. Architect denen teddy bear işte.
Sağda sağda sağda.
Ah! Ah!
Kılıç yakaladım.
Oha öyle ooo.
Ne oldu lan ya?
Alt kat gidiyordu. Bir kapıyı kapattı.
F5 F5.
Yapacağınız işi bu arada.
Ben bu kapıyı açtım bu arada. Burası da... Lan geliyor geliyor bir şey geliyor.
Adam Berserk.
Gördüm o.
Salak abi.
Moruk yanıp sönüyor o sırada geç şunu.
Merhaba.
<laughs>
Arada geçeceksin. Arada geçeceksin arada.
Oğlum adam yerden çıktı.
Lan yine bir ölecek aramızda. Ana lan benim oyun hep gitti.
Aa şeye geldik lan. Oğlum güzel yere geldik.
Arkadaşlar benim oyun şu an hiç gözükmüyor.
Yok lan buraları biz aldık.
Lan kapıyı açın oğlum. Lan kapıyı açın lan.
Aa.
Lan.
Ne oluyor lan?
Açtım açtım.
Ah be Atakan.
<laughs> Yetişemedik.
Aha
Aa Barış burada.
Korktum.
geldi lan. Aga sana ne oldu?
Bir dakika abi, bir dakika, ben çok güzel bir taktik bulacağım.
Bir dakika bir dakika.
Hazır mısınız? Mouse'un sensitivity'sini full arttırıp bir yerde durursam nereye oraya gidiyor zaman.
Hadi bakalım.
Abi 40 17.
Oğlum bu arada birine dönükken ses çok iyi de arkana dönünce
Stop hiding diyor bana. Aga benim ekranıma bir şeyler görünmeye başladı.
Burası moruk. Şu yol.
Ve 48 17.
Buradan gidiyoruz. Ben arkanıza bakıyorum.
Unutmayın.
Staminamız artmıyor hiç burada.
Dinlenemiyoruz. Aa ne oldu lan?
Lan nereye geldim?
Aa beyler. Beyler neredesiniz? Alper.
Atakan!
Barış neredesiniz oğlum?
Atakan hep sağımdan geliyor sesin.
Oğlum.
Atakan herif!
Korkuyorum. I'm not scared of something. Oh no, I'm shitting myself.
Fight me demon. <laughs>
Oğlum.
Git git bitmiyor. Aa!
Neredesiniz?
<laughs>
Oğlum. Tek başıma kaldım burada ya.
Amına koyayım. Nereye?
Beni öldürecek sanırım. Ben gördüm onun çıktığını çünkü.
Ya bu high
Hı?
Çünkü birini öldürdükten sonra düzeliyor.
contact ne yere gel. Kaç al.
Bunun... Gel buraya.
Korkunç değil de öldürüyor, öldürüyor. F5 al bari. Yani öldürsün de.
Ya bana geliyor hakikaten ya. Bana geliyor moruk, siz salın. Görene geliyor herhalde.
Adam mısın lan?
F5.
Ben açtım. İçeride bir şey var.
Nasıl açtın o?
Aga delikten çıkmış
O ne o?
Abi bu duvar SCP'miş.
gitmiş.
İçine eşya veriyorsun, başka bir şey veriyormuş herhalde sana.
Aa!
Abi biri öldü.
Aa.
Ayıp.
Barış sıçtın.
Evet.
Abi beni açın, beni açın. Heh. Ben ölmedim.
Adam hak blok attı. Kapının önünde var ya.
Gidin. Sen niye ölmedin lan? Aa, o ne lan?
Korktum.
Bir dakika, kim bu? Berk karı lan.
Aa, karı var lan. Karı var oğlum.
Berk karı lan. <laughs>
Lan
Benim var.
Berk karı lan.
oğlum.
Benim var.
Berk karı lan.
Hayır.
Olsun.
This way. İki gidiş var.
Yalan söylüyor oğlum.
Evet, iki gideceğimiz yer var. Buraya mı gidiyoruz, oraya mı gidiyoruz?
Sizin ben arkadaşlığınız meme. Onları. Sizin mi? Sizin gibi arkadaşım. Ya.
Biz ayrıldık mı? Aa Barış.
Boys. Arkamı dönmeye korkuyorum. Bir şey mi var arkamda?
Ben varım. Abi.
Babayı ne oldu?
Hı. Görüşmek üzere.
Ya yine mi ya? Bunlar palyaçoysa. Ya bunlar palyaço. Hayır.
Bir şey mi geliyor?
Geldi.
Aha.
Geliyor, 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 geliyor.
Işık tutun gözüne, ışık tutun.
Işık nerede? Geliyor. Işık yok ama.
Kalk lan kalk, yok bir şey.
Dur lan. Benim kafam döndü pardon.
Berk geldi. Berk geldi.
Ananı avradını. Bir şey oluyor. Ananı avradını.
Bir şey oluyor bunlara. Çok merak ettim. Bir dakika.
Abi ne olur. Ya kayıt yok.
Aa, geliyor geliyor geliyor.
Kayıt kapa.
Geliyor. Aa, bunu koy.
Ne lan bu?